Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'da 5 hisse senedine volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında tedbir geldi. Bilginiz olsun. Şimdi ilk hisselerimize baktığımız zaman Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 12. ayın 14'ü 2021 tarihinden 1. ayın 13 2022 tarihine kadar brüt takas uygulanacak. Ayrıca brüt takası yanında arkadaşlar daha önceden uygulanan açığa satış ve kredili işlem yasağı da brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca da devam edecek. Bilginiz olsun. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. İkinci hissemize baktığımız zaman Burçelik Döküm Sanayi 12. ayın 14'ü 2021 tarihli işlemlerden 1. ayın 13'ü 2022 tarihine kadar açığa satış ve kredili işlem yasağı getirildi. Üçüncü hissemiz Euro Yatırım Holding 12. ayın 14'ü 2021 tarihli işlemlerden 1. ayın 13'ü 2022 tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredili işlem yasağı. Marmaris Altı Yunus var dördüncü olarak. Marmaris Altı Yunus'ta arkadaşlar 12. ayın 14'ü 2001 tarihi işlemlerden 1. ayın 13 2022 tarihli işlemlerine kadar açığa satış ve kredili işlem yasağı. Son olarak da yani 5. hissemize baktığımız zamansa Turex Turizm 12. ayın 14'ü 2021 tarihli işlemlerinden 1. ayın 13'ü 2022 tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredili işlem yasağı getirildi arkadaşlar. Bu 5 hisse senedine bilginiz olsun. Ayrı ayrı tek tek tedbirler geldi. İncelemek isterseniz kamu aydınlatma platformunda bunu detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.